Yani bizce te, görüşmelerin yapılmış olması tecritin kalktığı anlamına gelmez. E, bir kere hani tecritin ne olduğunu ortaya koymamız lazım. Tecrit dediğimizde bir mahpusun e, gerek kendi ailesiyle gerek avukatlarıyla görüşmelerinin engellenmesidir. Ama sadece Sayın Öcalan açısındaysa sadece tecriti biz avukatları ve ailesiyle görüşme olarak değerlendirmememiz lazım. Sayın Öcalan açısındaki tecriti daha geniş bakmak gerekir. E, çözüm süreçleri, yani gerek iki bin on üç ve gerekse şu anda işte ismini çok farklı koydukları süreçler geliştiğinde tüm bu süreçlerin ana aktörü Sayın Öcalan gösterilmekte. Yani burada hatta Sayın Devlet Bahçeli'nin e, P K K önderi olarak tabir ettiği kişiden bahsediyoruz. Eğer e, ve Sayın Devlet Bahçeli'nin o konudaki şu söylemi de vardır. Sayın Öcalan'ın kendi örgütü üzerinden ve kendi tabanı üzerinden büyük bir şekilde etkisi ve gücün olduğunu belirtmiştir. Böyle büyük gücü ve etkisi olan birinin o zaman sadece örgütü üzerinde değil, toplumun diğer kesimleri üzerine de ciddi bir şekilde bir gücü ve bir yönlendirir etkisi söz konusudur. O nedenle Sayın Öcalan üzerindeki tecridi bizler sadece aile görüşü ya da avukat görüşü olarak değerlendirmememiz lazım. Sayın Öcalan üzerindeki tecridi bu iki görüşmelerin dışında toplumla bütünleşecek elindeki e, argümanların ya da görüşmelerin alınması olarak değerlendirmemiz gerekir. Umut hakkı dediğimiz e, Türkiye mevzuatında olup olmaması meselesi tartışma konusudur. Ama biz e, Türkiye mevzuatında bir umut hakkının olup olmamasının tartışması kaldırmamız lazım. Çünkü hepinizin de ve hepimizin bildiği üzere Türkiye e, İ H S, yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne taraftır. Ve bu taraflığından kaynaklı olarak gerek İ H S'ın gerekse A İ H'nin vermiş olduğu kararlar Türkiye, Türkiye açısından bağlayıcıdır. Bu bağlayıcılığı Anayasa doksanıncı maddesinde belirtmekte. İ H S, Anayasanın doksanıncı maddesinde Türkiye'deki anayasayla aynı normlar hiyerarşisinde yer almakta. Normlar hiyerarşisinde aynı yer alan İ H S bu nedenle kendisine aykırı olan yönetmelik, kanun ve tüzüklere, tüzükler olduğunda kendisi yürürlüğe girer. Yani üst normun yürürlüğe girmesi gerek, gerekmektedir. Bu nedenle hani buradaki tartışma her ne kadar e, şey tartışması söz konusuysa, Türkiye'de umut hakkına dair bir düzenlemenin olmadığı yönündeyse de Türkiye'nin İ H S'e taraf olması nedeniyle bu tartışmanın olmaması gerekir. Çünkü e, normal hiyerarşisinde anayasayla eşdeğer olan İ H S'ta umut hakkı söz konusudur. E, bu nedenle Umut hakkı Türkiye'deki bu tartışma yürütülürken çözüm süreci ya da işte Devlet Bahçeli'nin açıklaması üzerinde yürütülmemesi gerekir. Yani hukuksal olarak yürütülmesi gerek, gerekmektedir. Ya temel hak ve özgürlükler e, süreçlerle ilgili tartışılmaması gereken bir e, durumlardır. Kişiye bağlı sıkı sıkı olan temel hak ve özgürlükler bir süreçte, e, bir e, süreçten kaynaklı olarak e, bir ülkede yer tartışıyor ise o zaman o ülkede aslında temel hak ve özgürlüklere ilişkin olarak ciddi bir sorun söz konusudur. Yani Sayın Öcalan'ın e, umut hakkı eğer bir süreç üzerinden tartışıyorsa o zaman Türkiye'de bizim bu konuda hukukun hangi aşamada olduğunu tartışması yürütmemiz gerekir. E, şimdi umut hakkı dediğimiz meselede e, e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ihlal kararını verirken e, İ H S'ın üçüncü maddesindeki işkenceden dolayı vermiştir. E şimdi biz bu iktidarın geldiği ilk günleri düşündüğümüzde bu iktidar iki binlerde geldiği zaman işkenceye sıfır tolerans e, söylemiyle geldi. Ve temel sloganı şuydu: bu ülkede artık işkence olmayacaktır. Bu iddiada olan bir iktidar bugün eğer umut hakkını belli bir sürece bağlı olarak tartışıyorsa ya da tartışacak ise o zaman aslında bu iktidarın e, geldiği ilk dönemdeki, iki bin dönemdeki söyleminin tersinde bir uygulamaya geçtiğini göstermektedir. Bu nedenle umut hakkını ayrı tartışmamız lazım, süreci ayrı tartışmamız lazım. Ama şu bağlantıda söylersek şunu diyebiliriz. Eğer bir sürecin ilerlemesi gerekiyorsa umut hakkına dair olarak adımların bir an önce atılması gerekir. Yani eğer Sayın Öcalan'ın kendi örgütüyle ve toplumla bir şekilde iletişimi sağlanması isteniyorsa ve sürecin ilerlemesi isteniyorsa umut hakkının önündeki tüm engelleri hemen ve hemen ivedili bir şekilde ortadan kaldırarak bu adımların atılması gerekir. Sürecin sağlıklı yürümesi açısından Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğünün yani toplumla bütünleşmesi gerekiyor. Eğer e, bir süreç yürüyorsa ve bu süreç devlet yetkilileriyle ve Sayın Öcalan arasında yürüyen bir süreç ise o zaman bir tarafın bütün söz ve söylemlerde bulunacağı bir ortamın, bir tarafın ise sadece kısıtlı söz ve söylemde bulunacağı bir ortamın olmaması gerekir. Yani özü itibariyle Sayın Öcalan'ın da e, bulunduğu ada, e, ada hapishanesinin dışında başka bir yerde bulunarak başka herkesle görüşebileceği, yani aydınlarıyla, siyasetçileriyle, ailesiyle, avukatlarıyla, örgütüyle görüşebileceği bir alanın oluşturulması gerekir. Böyle bir alanın oluşturulmadığı ve kısıtlı görüşmelerin yapıldığı bir süreçte e, bizce çok ciddi şekilde sorunlar yaşanabilir. Bir çözüm süreci yürütülüyor ise o tarafın e, bütün bir şekilde toplumla bütünleşmesi gerekir. A İ H'min kararında her ne kadar devletlerin idari ve yargısal mekanizmalar kurmasından bahsediyor ise de biz bu konuda Türkiye açısından düşünmemiz gerekir. Yani Türkiye'nin umut hakkı kapsamında idari ve yargısal mekanizmalar kurması durumunda bunların sadece İdari mekanizmanın içinde yer alan kamu görevlerinden yer almış olmaları ya da sadece hukuk e, sistemi içerisinde e, yer almış olan yargıçların karar vermesi bizler açısından bir şüphe doğuracaktır. Çünkü şeyden çok iyi bilmekteyiz. Yani Türkiye'de mahpuslara dair olarak idare gözlem kurulları, kurulu kararları bize bu konuda şüphelerimizi güçlendirmiştir. Yani eğer Türkiye'de bu konuda umut hakkı konusunda idari ya da yargısal adımlar atılacak ise e, İdare Gözlem Kurulu kararları gibi sadece devlet memurlarının olduğu bir kurulun oluşması ya da bir kuruldan teşkil etmemesi gerekir. Hangi, ne tür bir kurumların olması gerekir? İdari kurumlarda yer almış kamu görevlerinin dışında temel e, e, hak mücadelesi veren ulusal ve uluslararası örgütlerinde olması gerekir. Çünkü ulusal ve uluslararası örgütlerin olmaması durumunda Türkiye'de hukuk bazen değil çoğu zaman çok keyfi bir şekilde uygulanmakta. Yani umut hakkı konusu e, bugün açısından e, yürüyen bir süreç gibi görünse de süreçle ilgili olarak en ufak bir sorun olması durumunda e, idari ve yargısal makamlar bu konuda süreçle bağlantı olarak hukuk dışı bir karar ya da adım atabilirler. Bu nedenle kurulacak olan mekanizmanın içinde e, ulusal ve uluslararası hak mücadelesi veren örgütlerin olması gerekir. Yani çöz, e, sürecin sağlıklı yürüyebilmesi açısından toplumdaki tüm kesimlere belli görevler düşmektedir. Bu düşen görevlerden en fazlası belki dilin değişmesi gerekir. Yani bu dilin değişmesi de en fazla iktidar kanadına düşen bir durumdur. Bu süreci yürüten iktidar kanadına düşen bir durumdur. İktidar kanadı bu sürecin ilk gününden bugüne dilini değiştirmesi gerekir. Bir diğer husus toplumdaki diğer yani sivil toplum örgütlerinden aydınlarına kadar, siyasetçilerine kadar bu sürece dair olarak cesaretli söz kurmaları gerekiyor. Ve cesaretli söz kurmayla beraber aslında e, fiili olarak da eylemde bulunmaları gerekiyor. Yani sözlü kurmanın ötesinde.